Alo Belediye, ben Derman. Nasıl yardımcı olabilirim? Buyurun. Alo Belediye. Nasıl yardımcı olabilirim? Alo Belediye, ben Derman. Nasıl yardımcı olabilirim?
Alo kardeşim. Şimdi benim...
E, beyefendi şikayetinizi öğrenmeden önce kayıt oluşturabilmem adına isminizi öğrenebilir miyim?
Ya ben hep arıyorum zaten. İsmim çıkmıyor mu orada?
E, İsminiz neydi beyefendi?
Tufan ben.
Hangi Tufan?
Elektrikler gitti Tufan.
Ya arkadaşlar bahsetmişti. E, şikayetiniz neydi beyefendi?
Ya gene elektrikler gitti kardeşim ya. Yine elektrikler gitti ya.
E, Tufan Bey, e, biz şik...
Bu kaçıncı ya? Bu kaçıncı? Bu kaçıncı? Ben aramaktan yoruldum. Siz aranmaktan yorulmadınız ya.
Biz elekt...
O kadar vergi veriyoruz, fatura ödüyoruz ya.
Tufan Bey, biz elektrik...
Neden gidip duruyor bu elektrikler ben anlamıyorum ki ya.
A- ama... E,
Allah Allah. Ne yapalım yani? Yeter artık. Yeter yeter. Kanal yirmi altıya mı çıkayım ben? Ne yapayım ya? Ha? Kanal yirmi altıya mı çıkayım? Ha?
Alo Belediye, ben de...
Beni masanın üstüne mi bıraktın? Hı? Beni masanın üstüne mi bıraktın?
Tufan Bey, e, buradan da arıyorsunuz.
Ha? Ne yapayım? Ben senden hiç elektrik alamıyorum.
Bu...
Ben senden hiç elektrik alamıyorum.
Tufan Bey,
Elektrik alamıyorum. Evet, elektrik alamıyorum.
İki yerde...
Allah Allah, ararım, ararım.
Tufan Bey, bahsettiğim gibi biz...
Telefon benim, arama benim. İki tane telefonum var.
Ele...
Arıyorum, ararım yani.
Alo elektrik arız...
Ararım. Allah Allah. Ne yapalım? Başkana mı?
Tufan Bey...
Başkana mı çıkayım? Başkana mı çıkayım illa? Başkana mı çıkayım? Ah, bir dakika.
E, e, çıkmayın.
Elektrikler geldi. Geldi, geldi. Geldi, elektrikler geldi ya. Hadi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sağ ol kardeşim. Hadi. Hoşça kal. Hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Hadi.
Alo Belediye, ben Derman. Nasıl yardımcı olabilirim?